Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? OLİVİER BOSCAGLİ'nin şöyle bir teknik analizini çekeceğiz. Kendisini konuşmaya çalışacağız. Çünkü Fenerbahçe stoper transferinde adı geçen oyunculardan bir tanesi. Ve ben de bir süredir izliyorum. Adı geçtiğinden beri izliyorum kendisini ve oldukça beğendiğimi söylemiştim. E, böyle bir stopere ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Eğer doğruysa eğer o isim doğru isim demiştim ve şöyle biraz konuşmak istiyorum onun üzerinde. Genel olarak rakamlara çok da fazla girmeden. Çünkü bir Nimes dönemi var gençlik yaşlarından itibaren, yani ortalama 20-21 yaşlarında. Sonra PSV'ye geliyor. PSV'de şu ana kadar yaptığı işlerle bana göre gerçekten unutulmayacak oyunculardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Siz de mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazın. Beraber yorumlarda buluşalım ve fikir alışverişi yapalım diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bir rakamlarını da açmak istiyorum. Yani nerede ne yapmış gibi. Bu sezon 22 maça çıkmış. 1 gol 4 asisti var. Geçen sezon 47 maçın 46'sında oynamış. 3 gol 4 asisti var. Ondan önceki sezon yani 2022-2023 sezonunda 8 maça çıkmış. İkisi ilk 11, 1 gol 1 asisti var. Ondan önce bir U21 dönemi var. 22-23 sezonunda. Yarısında muhtemelen bu. Yani burada bir sakatlık var galiba. Oraya çok bakmadım. Ama ben genel olarak oyun şekliyle alakalı konuşmak istiyorum Boscagli'nin. Çünkü ben çok beğendim. Yani bir sol stoper veya bir stoper, yani sağ sol fark etmiyor bu arada. Bir de bu adama sevgili Maçkolik, yani bu adama sağ ayaklı yazmışsınız da bu adam nasıl sağ ayaklı bana bir söyleyin ya. Bu adam sol ayaklı. <laughs> Yani ikisini de çok etkili kullanıyor. İşte sağa yazmışlar, sola yazmışlar gibi bir durum varsa eğer tamam da bu adam resmen sol ayaklı yani. Ben bu kadar topu seven bir oyuncu daha görmedim stoper mevkiinde. Tekrar tekrar söylüyorum. Ben bugüne kadar hiçbir stoperin topu bu kadar sevdiğini görmedim. Ve bir yetenek de var bu arada. Yani topu kaybetmeme gibi, topu etkili kullanma gibi. Yani topla çok fazla oynuyor. Topu alışverişi çok fazla bu oyuncunun. Şöyle herhangi bir maçından örnek vermek istiyorum. Bu benim izlediğim maçtı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle baktığımda, evet, Boscagli'nin rakamlarına girdiğinizde şunu göreceksiniz.
İşte 100 defa topla buluşmuş. 85'i 90'ı isabetli. Böyle rakamlar çok fazla göreceksiniz. 90 defa topla buluşmuş, 100 defa topla buluşmuş. 100'ün üzerine 115-120'lere falan çıktığı maçlar var. Yani Boscagli üzerinden dönen bir PSV oyunundan bahsedebilir miyiz burada? Çünkü bu adam rastgele top atmıyor. Dikkat çektiğim konulardan bir tanesi bu. Pas isabeti çok yüksek. Uzun pas rakamlarına baktığımız zaman yarı yarıya veya yarı yarıyadan biraz daha fazla gibi bir istatistik görebiliriz. Ama bu sizi yanıltmasın. Gerçekten bu adam rastgele pas atmıyor arkadaşlar. Yani rakibe giden topları saymayacağım. Neden saymayacağım? Çünkü oyun kurulumunda çok etkili olduğunu görüyoruz. Yani pası attığı oyuncuya top eğer ulaşmamışsa bile, rakipte kalmış olsa bile o düşünce çok iyi. Anlatabilmişimdir umarım ne demek istediğimi. Ben genel itibariyle ikili mücadele kısmında da işte sertlik kısmında da şahane bir performans ortaya koyduğunu düşünüyorum ve en azından benim izlediğim maçlarda ya ben bu şekilde bir stoper daha görmedim. Açıkçasını söyleyeyim. Yani işte Van Dijk diyeceksiniz bana mesela. Van Dijk bu kadar toplu oynamıyor arkadaşlar. Kusura bakma, Van Dijk'ın olayı işte karşılama noktasında veya rakip hücumcularla fiziksel temasa girip onları bozma noktasında çok etkili bir oyuncu. Ben topla oynamadan bahsediyorum. Yani stoperlerin top ayağına karışır. Yani ne kadar hücumda da işte kornerlerde, serbest vuruşlarda ileri çıkıp etkili olsa da, ne kadar fiziksel olarak rakiplerine üstünlük kursa da top ayağına geldiğinde eli ayağına karışır. O top bir gidip gelir yani. Ama bu adamda hiç öyle bir şey yok. Çok sakin, çok profesyonel, çok rahat. Benim gördüğüm bu. Yani başkası başka bir şey görür. Orası ayrı bir konu. Onu da onlar konuşsun. Ama neticede ortaya herkes bir fikir atacak ve o fikir üzerinden konuşulacak ya. 27 yaşında 1.81 boyunda ve dediğim gibi temaslı yakın oyun oynayan, önde baskıyı seven aynı Becao gibi. Yani Becao'da mesela oyun kurulumu yok. Yani topla ilişkisi çok iyi olmadığından sebep Mourinho gitmesini istemiş veya ligin şu anki bölümüne kadar az tercih etmiş olabilir. Bana göre çok az tercih etti de. Şahsen Jose Mourinho'nun istediği şey şu olabilir. Oyunu geriden mantıklı kuracağız. Geriden bir defa mantıklı kuracağız oyunu. Eğer Fenerbahçe rakip yarı alana Oyunu taşırsa. Yani ne demek istiyorum burada? Kapattı. 20-25 metreye kapattı. Orta sahada konumlanan pası aldığı zaman yani böyle durumlarda aynı Amrabat gibi düşünün. Attığı paslar aynı o şekilde. Yani rastgele pas atmıyor. Genelde kanatları tercih ediyor olması bir handikap olabilir mi diye düşünüyorum. Üzerine baskı geldiğinde de işte topla beraber topu muhafaza ediyor olması veya pasta geç kalmıyor olması önemli özelliklerinden bir tanesi. Ben dediğim gibi Fenerbahçe'nin rakip yarı alanı kapattığı oyunlarda orta sahada aldığı toplarla çok etkili paslar çıkartabilen bir oyuncu gördüm. Onun haricinde duran toplarda kafa vuruşları hiç fena değil. Yani şimdi çok komik bir örnek vereceğim. Birden aklıma o geldi ama neden bilmiyorum. Yani işte PSV'den stoper alıyorsun, sol stoper alıyorsun. Jose Mourinho kadrosuna stoper alıyorsun. Verdiğin örneğe bak diyeceksiniz ama Serdar Aziz'in prime dönemi gibi. <laughs> Yani atıyordu ya. Yani gerçekten atıyordu bu arada. Yani duran toplarda hem kornerlerde hem serbest vuruşlarda. Ceza sahası içerisinde konuşlandığı bölgede gerçekten çok tehlikeli kafa vuruşları yapabilen bir oyuncu olduğunu gördüm Boscagli'nin. E, ve Amrabat kadar ince bir oyun görüşüne sahip olması Fenerbahçe'nin şu anki en büyük eksikliklerinden bir tanesi. Zaten geçen seneden bu yana en büyük eksikliklerden bir tanesi Ferdi Kadıoğlu. Hatta tek büyük eksiklik değil mi? Geçen sene hücumda biraz daha iyiydik çünkü. Biraz daha tıkır tıkır işliyordu ya işler. Şu an artık öyle bir durum yok. Yani En-Nesyri'nin kafasına atmadığımız sürece televizyondan kafamızı farklı bir yöne bile çevirebiliyoruz. Fenerbahçe'nin en büyük eksikliği oyunun geriden mantıklı kurulamaması. Ve bu adam eğer sorun Fenerbahçe'de buysa, topla ilişkisi iyi değil diye veya ağır kalabilir diye müthiş bir kesici olan, müthiş bir oyun takibi, oyuncu takibi, rakip takibi olan bir beka istenmiyorsa eğer, oyun takibi çok düşük Çağlar, yedek ve sakatlık durumu da vardı zaten biliyorsunuz. Djiku beğenilmiyorsa eğer mesela burada kriter asıl Djiku zaten. Asıl oranın oyuncusu olduğu için, yani denk mevkide olduğu için kıyas yapacağım Djiku üzerinden. Djiku'dan en az 3 kat daha iyi bir oyun kurucu. Oyun takibi aşırı yüksek. Ama Fenerbahçe'nin kompakt oynaması gerekiyor. Yani kompakt kalırsan çok etkili bir oyuncu. Ve oyun boyunu uzattığınız zaman attığınız pasların Boscagli'nin attığı pasların isabeti düşüyor. Yani burada düşüyor derken şöyle, yani bu az önceki baktığım maç için konuşuyorum. Yarı yarıya düşmüş attığı uzun paslar. 6 tane uzun top atmış. 3'ü isabetli. Yani 3 takım arkadaşına gitmiş ve 2 tane de kilit pas var. Yani düştüğü hali bu bu arada. Onu da söyleyeyim.
Ben gerçekten çok beğendim. Ve dediğim gibi bir süredir de zaten izliyorum. Yaklaşık bir 2-3 haftadır izliyordum. Dün 3 tane maçını izledim. Maçlar bu Utrecht maçı bunlardan bir tanesi. 5-2 kazandıkları. Burada da bir asisti var galiba yanlış hatırlamıyorsam Boscagli'nin. Aynen. Tile yaptığı bir asisti var. 86'da da oyundan çıkmış. Ama bu rakamlar normal rakamlar değil arkadaşlar. Önce bir onu söyleyeyim. Bu rakamlar gerçekten normal rakamlar değil. Yani sahadaki etki ettiği alan. Bir önceki maçtan bahsedeceğim. 106 defa topla buluşmuş. 97'si isabetli. %98 pardon %92'de pas isabeti var. 14 defa uzun top atmış. 11'i isabetli. Yanlış duymadınız. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani bu adam rastgele pas atmıyor. Bu adamın oyun görüşü çok yüksek. Yani bu En-Nesyri'de de aynı şey olabilir. Ben Kostic'te yapılan yangını yapmıyorum arkadaşlar burada. Yanlış anlamayın beni. İkisi aynı şey değil. Yani Kostic'i biz sadece edit videolarını gördük yani. Bir anda bir piyango çıktı. Ama bu adam sana top oynatır. Bu adam sana hücum ettirir. Ve ben yani rakip oyuncuyu karşılama noktasına işte hep şundan bahsettik. Yani Becao'yu öven herkes, Becao'yu kabul eden, Becao'ya şu an saygı gösteren ve oynamasını isteyen ki sakatlık yaşadı. Herkesin ortak düşüncesi şu. Rakip oyuncuyu bırakmıyor. Topu aldığında döndürmüyor. Temastan kaçmıyor. Korkmuyor. Ve bunların üzerine bu kadar pas kalitesi yüksek, bu kadar oyun görüşü yüksek bir oyuncuyla gerçekten Fenerbahçe'nin hücum noktasında ve savunma noktasında derdine deva olacak bir oyuncu olabilir. Ben oyuncuyu gerçekten çok beğendim. Dediğim gibi geri koşarken sadece maçlardan bir tanesi Utrecht maçı olması lazım ya da diğeri olabilir. Geri koşarken biraz sıkıntı yaşadığını söyleyebiliriz. Ama burada yerleşim noktasında da işte bizde genelde şey yapılıyor ya. İşte Oosterwolde varken Oosterwolde en geride bırakılıyor. Son adam olarak bırakılıyor. Veya Osayi son adam olarak bırakılıyor. Yani genelde neden? En azından koşabilsin, yetişebilsin diye. Yani o zaman Fenerbahçe'nin bu oyuncuyla beraber 3 stopere dönme ihtimali de çok yüksek bana göre. Ben oyuncuyu temel konularda çok beğendim. Dediğim gibi bu kadar topu seven, bu kadar toplu oynamayı seven ve sadece sevmekle kalmayıp bunu çok etkili bir şekilde kullanabilen bir stoper uzun zamandır görmemiştim. Siz de fikirlerinizi mutlaka izleyenler varsa eğer, bilenler varsa mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazın. Twitter'da zaten bugün bunu konuşuruz diye tahmin ediyorum. Yani bunu konuşuruz derken yani benim gündemim bugün bu. Herhangi bir şey olmazsa eğer yani Dybala işte Griezmann o toplara girmek istemiyorum. Talisca falan duymak istemiyorum artık. Gerçekten çok yorulduk o mevzularda. Ama Fenerbahçe'nin şu an bir numaralı önceliği, yani bütün herkesin mutabık kaldığı nokta, oyunu temiz kurabilen iyi bir stoper arıyor Fenerbahçe. O yüzden de şu an önceliğimiz biraz daha bu taraf olması gerekiyor. Bu taraf olacaksa da eğer Boscagli bunlardan, bu isimler arasından başı çeken ilk isim diyebilirim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.